Tiyatrocularda bir tabir vardır, mızrakçı. Bir başrol oyuncusu vardır, bir de mızrakçılar vardır. O başrol oyuncusuna der ki mızrakçılar, ben de oynadım 2000 oyunda. Ne yaptın evladım sen? Kralın arkasında mızrak tuttum der. 65 senem bu muhitte geçti. Yüksek Divan Kurulu değil, iki tane daha Yüksek Divan Kurulu yapsanız bunun iki mislini daha toplarsınız. Yazıklar olsun. Dün müzede bir şeyi gözlerimi yaşarttı. Vefa'nın 1908 senesinin kulüp flamasını araştırmacı yazar bizim oradan çekti. Vefa Ahde Vefa Kulübü'ne gönderdi. Adamlar ne yazıyor biliyor musun? Gözyaşlarımızı tutamıyoruz. Bizim Vefa takımının bir tane kupası, bir tane flaması, bir tane müzesi kalmadı. Ben ne düşündüm biliyor musunuz o zaman? 3 sene sonraki halimizi düşündüm. Nerede duayenler?
Bravo.
Ha, duayenler nerede? Yüksek İstişare Kurulu'ndan kaç kişi var burada?
Bravo.
Ya 60 sene bu masalı dinledim ya.
O kurulun ismi değişti.
Efendim, nedir efendim o Yüksek İstişare Kurulu?
Hayır, hayır. Danışma Kurulu.
Danışma. Nerede? Yahu İsmet Paşa'ya bir şey söylüyorlar. Getirin diyor İsmet Paşa listeyi bakayım. Getirin. Bakıyor. İsimleri gördükten sonra diyor ki lan bu adamlar şimdiye kadar ne yaptı da bundan sonra ne yapacak? Beyler, yeni gelen arkadaşlarımıza bir, paranla rezil olmak istiyorsan Türkiye'de, paranla rezil olmak istiyorsan git bir kulüpte başkan ol veya yönetici ol. 6 tane yönetim kurulunda çalıştım. 2 tanesi babam gibi Gazcı Erol ve Pertem Molay, onlar beni listeye almadılar. Ben duayen olamadım abi. Adam oraya giriyor, belediye reisi oluyor, milletvekili oluyor, bakan oluyor. Ondan sonra geliyor bir tane atkı takıyor, bir kap sinkap bilmem politikacılar. Hangi partiden olursa olsun, kardeşim olsa nefret ediyorum.
Bravo Ekrem abi.
Bu kulübe 1 liralık faydaları olmadığı gibi faydaları olmuş gibi göründüler. Bir de takıyor oraya. Karşıyaka, Karagümrük, Beykoz geçen gün. Ya bırakın ya. Biriniz de deyin ki delikanlı gibi. Çıkarın lan bunu. Ben böyle bir şeye girmeyeceğim. O zavallı taraftar da diyor ki takınca bilmem. Bakın beyler, burayı devlet yapmazsa ben palavrayı dinlemem. Hangi belediye gelirse gelsin. Gücü yetmez. Biz gözlerimizi 10 yaşında burada açtık, burada futbolcu olduk.
Türkiye'nin en güzel yeri. Evet, zamanındaki Göztepe'si de aynı hatayı yaptı. Karşıyaka'sı da bir İzmir Spor yapmadı ama onlar da oraya yaptıklarının rantı götürdüler. Ya arkadaş kimse elini taşın altına almıyor. Şimdi tüylerim diken diken ya. Ya bir tane Johnson'u eksik al lan. Bir tane Amerikalı'yı eksik al, vergisini yatır ya. Zavallı Karşıyaka Spor Kulübü'nün futbol takımı çökmüş. Zeytin ağacının altında burayı futbol takımı diye kurmuşlar. Siz burayı basketbol takımı yaptınız. Bir de vergilerini oraya yönetiyorsunuz ya. Bu nasıl dalga ya? Ya buna yürekler sızlamaz ya.
Bravo Ekrem abi.
Yani insanın çilesi çıkmış. Ya ben bu arkadaşlarla çalıştım. Hepsinde çalıştım. Fedakarlıklarını da biliyorum. Ama kardeşim ya aynı hatayı bir insan bir defa, iki defa, beş defa, 20 defa yapar mı ya? Ya iki tane Amerikalı eksik al ya. Ya bir tane Amerikalı. Ulan Karşıyaka demek basketbolcu yetiştiren yer demektir. Bir tane adam oynuyor mu Karşıyaka?
Helal.
Bir tane sorguluyor musunuz ya? Ya kardeşim bu Şadiler, Celaller nereden gelmiş?
Hoca istemiyor.
Bir tane yetişen adam var mı ya? Nasıl bir felsefedir? Sizlere derdimi niye anlatıyorum biliyor musunuz? Yeni olan idareciler uyansın. Mavalcıları dinlemesinler. 5 sene bu kulübün işine uğramayıp bir istişare toplantısında gelip hava yapıp giden adamları dinlemesinler. Biz onları milletvekilliğinde de gördük. Belediye reisinde de gördük. En kolay şey. Şimdi belki İlter Başkan, Atakan Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Tüzükte çok ciddi çalıştı. Ya eskiden geliyor herif bir ay evvel, 15 gün evvel üye oluyor. Aa, üye olduktan sonra bir bakıyorsun adam 5 sene sonra belediye reisi olmuş. Ben Ali Ergin'le çalıştım. Cenk Başkan'ın zamanında. Doğru mu söyledim acaba Ali Ergin? Doğru. Narlıdere Belediye. Beraber. Arkadan ben çalışmadım. Hüseyin Mutlu, ismini de söylemek istemiyorum ya.
EMA da EMA.
O da içeriden. AKP milletvekili kardeşimizle 3 sene beraber. Ya arkadaş biz bakan olamadık ya. Ya ben üniversite bitirdim bu kulübün sayesinde. Bu kulübün sayesinde ortaokulları, liseleri bitirdim bir hakkım olsun diye bir şeyler yapıyorum. Bu arkadaşlar malı götürüyor. Nasıl dalga lan bu? Siz zannediyor musunuz seçilecek adamlardan fayda var? Şerefimle söylüyorum size yok. Ben utandım ya geçen gün Eyüp Başkanı Kemerburgaz'da bir tesis yapmış, içinde oturuyor. Ulan siz 120 metre genç takıma bir saha yapamıyorsunuz be. O torunumun dalgasına 5 sene gittiğim yerde betonun üzerine kilim sermiş gibi o Karşıyaka'nın aslan gibi çocukları bileklerinden sakatlanıyor. O altyapıda çalışan fedakar idareciler.
Çıkmışsınız duayen. Ne duayeni be? Duayen falan beklemeyecek kardeşim. Seni bugün tebrik ediyorum, daha evvel de Azat Başkan'ın ışığı yaktığı için bu basketbolün Johnson'u, Thompson'u vergisini kendisi ödeyecek kardeşim. Voleybol. Ulan 30 senedir voleybolu dinliyorum ben ya. Ya kardeşim bir üste çıkmaz mıyız? Bir şey yapmaz mıyız? Ne yaparız? Efendim yetiştirerek çıkamazsın. Sen 3 tane adam yetiştirirsin. Tam 3 tane daha koyacakken o 3 taneyi kaparlar gider. O üçün yerine adam koyamazsın bir. Ya çıkacaksın ya çıkmayacaksın. Hadi onlar bir şey. Ama bu vergiler, vergi, vergi. Bakın Karşıyaka camiası bu basketboldan olan vergileri bildiği falan yok. Zaten sosyal medyada 20 tane zırtıkos var. 20 tane. Yani adamlar her gelen